Arkadaşlar bugün Vector ile devam ediyoruz. Hatırlarsanız bugün iki video attım. Bunu da tabii atabilirsem bilmiyorum. Yarın da atabilirim. Arkadaşlar biz en son galiba 4. veya 3. bölümde kalmıştık. 4. bölümü bitirdiysek geçmiş 5'e geçeceğiz arkadaşlar. Geçmiş 5'e oynayalım. Ben backflip Stable World olabilirim. Ben backflip alacağım. Arkadaşlar hatırlarsanız ikinci bölümde, birinci bölümde çok eğlenmiştik. İnşallah bu bölümde eğleniriz. İlk ikinci bölüm birinci videomuz olduğu için çok eğlenmiştik. Evet, bir de son videomuzda da şeyle oyun oynamıştık. Efe ile PES. Orada biraz kızgındım, o yüzden sesim çok değişikti. Yenmiştim galiba 4-0. Onu da izleyebilirsiniz. Destek olun arkadaşlar. Başka oyunlar da gelecek. Minecraft falan gelecek. Onu Minecraft yapmayı düşünüyorum. Ekip yapmayı düşünüyorum. Evet. 5. bölümde geçtik bu arada. Bu arada 5. bölümü birkaç kere oynamam lazım sanırsam ki. Çünkü geçmiş 6'ya girmemiz için 500 şey lazım. Geçmiş 4'ü oynayalım. Sanırsam ki oynamadık ya herhalde. 250 veriyor. Ne? Ha dur. Ha. Dördüncü biraz daha zor sanki 5'ten. Çünkü burada daha çok elektrik verme ihtimali var. Bak burada daha zor. Bak elektrik verecek. Elektrik verdi. Elektrik vermesin işte. Koşmamız lazım. Daha hızlı gitmemiz lazım. Elektrik vermedi. Şansımıza. Burada hiç zıplamamız lazım. Orada kayarken. Kayarken zıplarsak şey olur. Şimdi burada hızlandık. Burada zıplamamız lazım. Ayağımız şey oldu işte, çarptı. Arkadaşlar ben bu arada sitenin parkından çektiğim için biraz dışarıdan sesler geliyor. Burada zıplamamız lazım. Burada zıplayabilirsiniz. Şurada da çok zıplamanız lazım. Burada çok zıplamanız lazım. En sonunda zıplamanız lazım. Evet, dördüncü bölümde sanki geçmiştim hatırladığıma göre.
Arkadaşlar bu özellikle Vector kanalı olacak. Vector'un birinci bölümü çok sevildi. 8 görüntülenme aldı. Ben de bu kadar görüntülenme aldığı için tekrar çekmek istedim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben çıktım ya, herkes çıkar şimdi. <laughs> Neyse 360 olmuşuz. Herhalde 50-50 artıyoruz. O zaman şey obstacle bilmem var. Bunu oynayalım. Biz az önce bu haritayı mı oynadık ya sanki? Bu haritayı oynadık. Ha, bu haritayı oynadık. Bu haritayı oynamadık ya. Bu üçüncü harita. Ha, aşağı düştük ya. Ha, bu beşinci harita. Bu da hiç zıplamayacaktık. Neyse. Tamam. Kötüleşmeye git. Bu arada biraz kötüleştik şu anda. Ah. Evet. Geçtik. Geçmiş 5, tamam. Şimdi bu 50 puan daha kazanmamız lazım. Şu 2300 mü 500 mü? Bir ikinciyi tekrar oynayalım ya. İkinciyi bir oynamak istiyorum tekrardan. Çünkü unutmuşum ikinciyi, baksana. İkinci kolay bana göre. Evet, ikinci kolay. Baksana hep kaymalı. Tamam, bu bende.
Arkadaşlar bu arada biraz da böyle soru cevap yapmak istiyorum. Hiç kimse soru sormadı ama o kadar yorumları açıyorum ama kimse soru sormuyor. Ben yine de yapayım. En sevdiğim futbolcu. En sevdiğim futbolcu Ronaldo. En sevdiğim oyun Vector veya değişebiliyor. Assassin's Creed falan olabiliyor mesela. Yani bayağı oyunu severim açıkçası. FIFA 23 falan da oynuyorum bu aralar. Sonra böyle telefon oyunları olarak mesela Vector, PES filan seviyorum. Evet, burayı zıpladık. Çok iyi. Kaç yaşındayım derseniz söylemeyeceğim. Dalga geçeceksiniz çünkü. Şaka şaka. Ben dalga geçecek misiniz bilmiyorum ama söylemeyeceğim. Bu video eğer çok görüntülenme alırsa veya mesela 10, hadi 25 like'ın üzerinde alırsa yaşımı söyleyeceğim. Eğer bu video 40 like'ın üstünde alırsa ise ismimi söyleyeceğim arkadaşlar. İsmimi biliyorlardır herhalde. İsmimi biliyorsunuzdur herhalde. Yani apaçık hesap kanalımda var yani. Bilenler bilir. İşte zıplamayacaktık burada ya. Bak işte bize ateş et. Neyse. Anime ya. Anime çıktı. Ay Genshin Impact. Genshin Impact. Impact. Arkadaşlar bunu yükleyelim mi? Bunu yükleyelim ya. Yükleyelim bence. Arkadaşlar yükleyelim. Bazen oynarız. Neyse geçelim şimdi. Şimdi odak konumuz Vector. Böyle bölümlü bölümlü videolar gelecek arkadaşlar.
Ya zıplamayacağız. Unutuyorum işte hep. Elektrik verdi bak bize. Pis. Pis adam. Pis adam yine elektrik verecek. Evet ama geçmiştik biz az önce. İşte git erken atlıyoruz. Biraz daha hastayım. Bu da zıplamayacağız. Unutma, zıplamadık. Tamam. Cam kırma sahneleri çok eğlenceli ya. Çok aksiyonlu bir oyun aslında. Ama paralısı da var. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey... Ay, <laughs> videodayız. Videoya geçmeden önce. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çünkü bu bize destek verebilir. Hangi oyunları istediğinizi de yazın ki oynayalım. Mesela bayağı oyun oynayabiliriz. 590 puan olmuşuz bu arada artık. Geri diyelim. Geçmiş 6'yı aldık. Geçmiş 6 sizce kolay mı arkadaşlar? Bence o bar jump bar. Tam da barda oturuyorum. Sitenin barında oturuyorum tam. Hayır hayır değmesin bize o adam. Tamam çok iyi gidiyoruz. Evet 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 evet. Yanlış yerden gittik. Bir şey galiba, bir robot haneden mi kaçıyor ne? Bu kolay bölünmüş. Kaç saniyede bitirecek? 23 saniyede. 44 saniyede bitirdik. 44, hatta 45. 4 saniye. Geçmiş 7 kaç lira? Geçmiş 7 950. Bu kaç liraydı? Ya oyna demeyeceğiz. Şimdi geri gelelim. Bakalım şunlara. Bunlar da 5000 diyor. Aslında hep biriktirip bunu mu alsak arkadaşlar? Sonra neler var? Sonra teknoloji parkı. Teknoloji parkı. Tamam. Zaten teknoloji parkından başka bir şey yok herhalde. Evet. 33 33 33 herhalde 93 yap. 93 ya. 99.
I am smart. Bir tane adam vardı şey. Chandler'e benzeyen Mr. Beast'teki. Adam diyor ki şey, bardakta bir şey doldurmaya çalışıyor adam. Şey, su şeye düşüyor. Adam sonra ha ha, kadın gülüyor. Sonra adam şey, bardağı dökmeyi başarıyor. Sonra adam "I'm smart", yani ben akıllıyım diyor. Sonra adam şey, bardağa koyunca tepsi devriliyor, <laughs> düşüyor. Çok komik. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Çünkü ben bu videoyu yükleyene kadar herhalde sabah olur. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Biz destek yapın arkadaşlar. Biz de yeni YouTuber'lardan olalım. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın, abone olun.